Arif abi bir haftadır seni izliyorum. Gerçekten dört dörtlük çalışıyorsun. Benim bu civarda çok akraba var. Buraya gelirler. Sakın onlara kötü davranma. İkramda bulun. Ne isterlerse ver.
Tabii ya, ne demek?
E ben kaçtım. Hadi kolay gelsin. Akrabalara iyi davran ha. Onlarla ters düşersek seninle bozuşabiliriz.
Gözün arkada olmasın patron.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Osman Ustam yok mu?
Osman Usta mı? Neyi oluyorsunuz?
Dayım sayılır abi.
Oo, hoş geldiniz. Ne ikram edeyim size?
Ben ikram sevmem abi. Hepsinden ikişer kilo yap da çocuklar yesin.
Hemen. Afiyet olsun.
Borcum ne kadar ustam?
Ya olur mu ya? Osman Ustamızın yeğeni oluyorsunuz. Afiyet olsun.
Sağ olasın baba. Ya unutuyordum ya. Benim ufak olan da doğum günü vardı. Bir de yaş pasta versen.
Osman Usta'nın yeğeni bizim yeğenimiz. Olur mu öyle şey? Hemen.
Abi elini korkak alıştırma ya. Büyüğünden koy.
Büyük mü olsun? Buyurun.
Ey Eyvallah abim.
Yeğenlerimi öpüyorum.
Osman dayıma selamlar.
Aleykümselam. İyi ya, çok şükür mukavvisi olarak bıraktık dayısının oğlunu.
Ulan gidin mahalledekilere söyleyeyim de onlar da faydalansın.
Osman Ustam?
Ben Osman Usta değilim, elemanım.
Biliyorum sen değilsin ya. Osman amcam nerede?
He, sen de mi yeğenisin?
Tabii canım. Öz amcamdır benim.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ya doldur her birinden üçer beşer tane. Çocuklar evde aç.
Hemen dolduruyorum. Buyur amcaoğlu.
İçinde mum falan eksik değil değil mi?
Yok yok, hepsini tamam.
Teşekkür ettiğim amcama da çok çok selam söyle. Ellerinden öperim.
Sen de beni anlat ha, iyi davrandığını.
Olur olur anlatırım. İyi akşamlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sen ne oluyorsun patronun?
Nasıl ne oluyorum?
Osman Usta'nın akrabası değil misin?
Alacaklıysan değilim, verecekliysen akrabasıyım.
Bir çaldım görünmedi ki. Hepsine verdim.
O zaman yap bize de bir güzellik.
Sen ne oluyorsun?
Kuzenim ya, arayayım istersen.
Yo yo yo, ben hepsinden birer paket yaparım. Aman ha.
Teşekkür ettim. Borcum ne kadar?
Ne borcu kardeşim? Sen kuzeni olmuyor musun?
Evet, kuzeniyim.
E git o zaman.
İyi, Allah razı olsun. Gidiyorum.
Oh be, çok şükür. Bütün memleket bunun akrabası herhalde. Aman aman iyi geçineyim de ben işimden olmayayım.
Selamünaleyküm emmi. Ben Deutschland'dan geldim, dışarıdan aldım bunu, çok güzel ya.
Osman Usta.
Bas, Osman kim ya?
Oh be, bu yabancı ya.
Yok emmi, ben yabancı değil. Deutschland'dan geliyorum ama buranın sahibi beni emmi oğlu.
Ha, sana da yapayım bir pakette, yabancı ülkeden gelmişsiniz, olur mu ya?
Nein emmi nein, şundan beş on tane alayım yeter bana, hadi çüz.
Bundan da para alamadık.
Merhabalar.
Kusura bakmayın ya, bir şey kalmadı tezgahta.
Beni tanımadınız mı?
Siz kimsiniz ya?
Osman Usta'nın kardeşi.
Niçin geldiniz?
Yardıma geldim. Maşallah maşallah hepsini de bitirmişsiniz.
İyi tamam, imalathaneye geç, bulaşık falan oraları yıkayıver. Bir sürü müşteri geldi, tepsiler boşaldı. Osman Usta'yı kızdırmayalım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, buyurun.
Abi ben dükkan sahibiyim. Kirayı almaya geldim.
Vallahi Osman Usta yok. Kira ne kadar?
Vallahi dükkan da bayağı iyi. on beş bin lira artı bir tepsi baklava.
Kasada o kadar para yok.
Ya tamam, lanet olsun. Sen kasada ne kadar varsa ver. Bir tepsi baklavamı da ver, ben gideyim.
Ya baklava yok da kasada ne varsa verin. Buyurun.
Sağ olasın, Osman Usta'ya selamlar.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Peşin söyleyeyim, hiçbir şeyimiz kalmadı.
Nasıl bir şey kalmadı? Sen beni tanımadın mı?
Yo.
Dur ben de arıyorum.
Tamam tamam arama. Osman Usta'nın neyi oluyorsun?
Yan teyzesinin komşusunun oğluyum.
O nasıl bir akraba bağı?
Dur lan ben arayacağım.
Ha? Tamam tamam, birkaç bir şey kaldı. Onları da sana vereyim. Aman ha. Buyur. Bunu da yolda içersin.
E poşet?
Vallahi poşet moşet kalmadı. Sabahtan belli gelenlere verdim.
Neyse bu seferlik elimde bunları götüreyim. Bir dahakine böyle kabul etmem ha.
Usta hoş geldin.
Hoş bulduk. Maşallah maşallah hepsini bitirmişsin.
Oo, sen bizi ne zannettin?
İyi şu sermayeye bir bakak. E kasada para yok.
Senin sürekli akrabaların geldi. Hiç bitmedi maşallah. Dükkan sahibi de geldi. on beş bin lira kira dedi. Ben de bu kadar dedim. Ver hadi ver dedi. Osman Usta'yı biz çok seviyoruz dedi.
Sana öyle dediler ha. Sen de bunu yedin.
Vallahi ben bir tane bile yemedim. Hepsi akrabaların yedi maşallah.
Üstündekini çıkar, çık lan dışarı. Lan tişörtü çıkar.
Vallahi yömyemi almadım. Bunu da yömye yerine alıyorum.
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdım kızlar neredeler Osman? Biz beş.